Merhaba arkadaşlar, ben Hayalet. Bu serimiz yeni başlayan bir seri olacak. Overwatch serisiyle artık karşınızda olacağız. Bu da Twitch'ten aldığım bir Overwatch kaydı olduğu için şöyle olacak. Birazcık kalitesi düşük. Bu serinin başlangıcı olsun diye koydum bunu. Overwatch yaptığımız zamanlar çok eğlenceli geçer. Başında şöyle bir intro eklemeyi düşündüm ki olayın ne olduğunu bir anlatayım. Hemen sıkça sorulan sorular gibisinden bir bölüm yapalım. Overwatch nedir? Arkadaşlar Overwatch 150 win ve Nova 1 rankini geçtikten sonra account'unuzdan yana bir sıkıntı yoksa Steam üzerinden, ya daha doğrusu Valve üzerinden size gönderilen bir müfettişlik programıdır. Burada siz report edilen oyuncuları hack'ten, griefing'den, işte oyun bozanlıktan, hack kullanmaktan vesaire report edilen oyuncuların oyunlarını incelersiniz bir kısmını. Onlar da işte haklı sebeplerden mi rapor edilmiş yoksa geçersiz bir rapor mu, bunu değerlendirirsiniz. Hack kullanıp kullanmadığına dair kanıtlar var mı onlara bakarsınız. Overwatch böyle bir şey arkadaşlar. Bir nevi müfettişlik yapıyorsunuz yani hack için report edilen insanlara. Şöyle, bunun bize herhangi bir kazanımı yok. Bu sadece oyundaki pislik, iğrenç, aşağılık herifleri temizlememizde bize yardımcı olan bir olay arkadaşlar. Yani aslında herkes günde 5 tane Overwatch yapsa ve bu herifleri hack kullanan arkadaşları reportlasa, banlasa, banlanmasına yardımcı olsa oyun çok daha güzel bir yer haline alır. Çok daha az hack kullanan insanla karşı karşıya geliriz. O açıdan önemli bir olay aslında. Onun dışında düşünüyorum başka ne mevzusu var Overwatch'ın. Galiba yok. Dediğim gibi bize bir kazanım olmamakla beraber 150 bin Nova 1 rankini geçtikten sonrasında account'unuz uygunsa, daha önce bir uyarı, daha önce bir vacation vesaire gibi bir şey almadıysanız yapabilirsiniz. Biz bunu yayınlarda çok fazla yapıyoruz. Twitch'te çok eğlenceli oluyor. Bu kaydı da seriye başlayalım diye çok eğlenceli bir Overwatch yaşamıştık dün. Dün, evet dün. Yani dün ne zaman oluyor ama size göre pazartesi günü yaptığımız yayında. Çok eğlenceli bir sahne yaşamıştık. <laughs> Enteresan bir hacker gelmişti. Cheater gelmişti. Onu da ben Twitch'ten kaydını aldım. Dedim ki YouTube'a atarım ben bunu. Twitch üzerinden export'la YouTube'a çekmeye çalışacaktım aslında. O zaman kalitesi çok daha iyi olurdu. Fakat 11 saatlik bir yayın olduğu için onu export etmem 5 gün falan sürerdi <laughs> muhtemelen. O yüzden dedim direkt OBS ile Twitch üzerinden kaydını alayım player'dan. O yüzden o şekilde yaptım. Birazcık görüntü kalitesi kötü. Kusura bakmayın. Bundan sonrasında özel olarak YouTube'a ayrıyeten Overwatch çekeceğim için kaliteler çok daha güzel olacak. Bunu seriye başlatma adına yaptım. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Dark Sirius Outlast'ı bitirdik. Aynen kırmızı. Biri kendi kendine öldü abi az önce. Sağ üstte gördünüz mü? Tak. Hadi abi. Başladı. Bak şimdi. Hackerlar Deagle ve AWP kullanmayı çok severler. Ne yapıyor lan? Aha. Tipe bak. Aa. Bomba da onda. Bir şey yok abi. Ses kastı abi. Bir şey yok abi. Alt taraftaki adamları vuruyor. Ne var abi? Aşağıdaki adamları vuruyor. Mevlana. Cahit abinin yayındaki gibi. Komutanın yayındaki gibi abi. Mevlana var abi. Abi bir şey yok. Aşağıdaki adamı vuruyor. Yapmayın abi. Ses kasıyor. Bak. Duyacak şimdi. Ses kasıyor. Görüyor musun? Bak minimap'ten takip et. Bak minimap'ten takip et. Bak. Ses kasıyor şimdi. Bak. Bak şimdi. Alt kattaki adam vuracak bak. Bak görüyor musun? Bak nasıl ses kasıyor. Gördün mü abi? Temiz yani bu adam. Adam iyi abi. Abi adam temiz, spam yapmayın yani. Bak şimdi. Bak aşağıda birisi var. Mesela CT hata yapıyor. CT'ler sürekli alt taraftan gelmeye çalışıyorlar abi. Helal olsun. Adam her ele ace atıyor abi. Adam oyunu biliyor. Çekemeyenler de reportluyor abi. Neyse iki round daha anlamayız yani. Birkaç round izleyelim şunu. Bak siz olayı anlamadınız. Mesela bakın bu Global Elite'lerde falan şöyle bir şey vardır. Düz mermiyle vurmak çok kolaydır artık. O yüzden yerden sektirerek vururlar, anladınız mı? Smurf yani adam.
Yani zaten diyor Silver'lara, Nova'lara karşı oynuyorum diyor. Hani bunlar kim ki yani biz artık diyor yani normal vurur. Normal ben de vururum abi. Normal vurmak diye bir şey yok. Bu adam yerden sektirerek vuruyor. Artık yani başka bir seviyeye ulaşmış adamlar. Bakın şimdi izleyin. Bak abi. Bak görüyor musun bak. Bak gördün mü bak. Ya ağır çekim aldım iyice görün diye. Çok iyi abi. Bak şimdi takımdan infoyu aldı. Gidecek şimdi A'ya. Ama map'i o kadar iyi biliyor ki mesela kafasını kaldırmasına gerek yok. Bak ses kasıyor. Bak. Bak. Abi bak yerden sektirmek de değil yani. <laughs> Osman bak mesela. Muhtemelen Scream'in falan Smurf'ü bu. Ya da işte Device falan bu bilmiyorum. Mesela bunun bir tık ilerisi de bak, demin yaptı mesela yakaladım abi. Bak bak izleyin bak bak. Bak silahı nasıl çekiyor bak aslanım benim be. Ama halıdan sıkmıyor. Niye? Halıdan sekmiyor çünkü o kadar güçlü. Dikkat edin mesela halıdan falan sıkmaz. Ya, taştan. Bak. Bak. Gördün mü? Bak halıya gelince durdu. Adam oyunu biliyor abi ben anlamadım ki yani. Siz buna nasıl ekliyorsunuz? Bak yine taştan. Mesela şey de yapıyorlar. Bunun bir tık ilerisindeki seviyesi abi şöyle bir şey. Yerden sıkıyor, havaya gidiyor. Havadan yer çekimiyle düşerken vuruyor adamı. Mesela. Hacı herif. <laughs> Mevlana işte adam. Bak. Bak nasıl ace atacak bak. Uf. Hadi aslanım. Uf. Nasıl vurdunuz lan? Bu kadar iyi bir oyuncuyu nasıl öldürebildiniz ben anlamıyorum ha. Neyse 4 roundda bir şey anlamayız. Bir 6-7 round izleyelim en azından. Helal olsun. Adama helal olsun abi. Rampadaki o merdiven açısını bile hesaplayıp sektirdi abi. Helal olsun lan sana. Sana helal. 2 kişi birden aldı lan. Helal olsun lan. Ace alacak. Helal olsun oğlum sana. Bak diyor ki buradan sıksam olmaz diyor mesela. Ayarlayacak şimdi Ace. Bak bombayı da kuruyor. Yani hani bir oyunda yapılabilecek en verimli. Ben hayatımda bu kadar iyi bir oyuncu görmedim abi. Yani yerden sıktırıp vurmadan mesela merdivenden yapamaz normal oyuncular. Bir de hep G3 oynuyor. Mesela G3 yerden sektirirken dürbünün açısını hesaplamanızda olayı daha da kolaylaştırır. Adam ne yapacağını da biliyor yani belli. Smurf bu adam.
Bu şey Ultra Elite Master Global bu arkadaş normal şeyinde, account'unda. Ben gördüm yani bu herifin şeyin üyeliğini inceledim. Muhtemelen yanlış hatırlamıyorum 9-10 bin saat falan gameplay var abi bu adamın. Bak. Gaben'ın adamı abi. İşte abi baksana adam ne biçim oynuyor abi. Helal olsun lan. Bak şimdi. Yanlış yöne gidiyor ama hala. Helal olsun lan adama. <laughs> 6 yıllık için böyle hesap kitap görmedim. <laughs> Bak senatör abi ne demiş abi? Bir de mermisi çıkmıyor. Yani adam bak halıdan. Halıdan vuramaz. Bak vuramıyor halıdan. Gördün mü? Nasıl taşa çekti? Taştan sektirdi. Öğreteceğim hepinize ben bunları. Bir dahaki eğitici videomda bak kendi takımından birisi daha ace attı. Muhtemelen anlattı ona da. Aynen Erdem. Gördünüz mü abi? Adam nasıl halıdan sekmediğini hemen hatırladı. Kenara çekti. Baksana abi. Oo, no scope 360 no scope yaptı. Oo. Oo. Pro, pro. Aman. Nereleri izliyor? Aman. Ne yapıyorsun? Yok artık. Enteresan yanın mermisi nasıl duvardan geliyor? Saçmalık. Saçmalık abi. Saçmalık abi. Temiz abi adam. <laughs> O temiz. Helal olsun lan. Adam nasıl oynadı ha? Yapmayın abi. Temiz abi adam. Mal ne oluyor? İkisi de oluyor abi mal. <laughs> Metin 2'deki hileyi CSGO'da kullanmış. Helal olsun, bu da yetenek. Bot çok iyisin kardeş. Bir de beni vursan keşke. <laughs> Bu yolun yolcusu olduğunu. Yani griefing yok. En azından griefer değil abi adam. Kendi takımını vurmuyor. Ha, nasıl bir tipti o ya? Öldü bir de bir ara. Nasıl öldü acaba? Abi herifi oylamanızı söylüyorum size. %79 temiz demişsiniz. %14 geçersiz oy vermiş. %7 andaval demiş abi. Abi %78 temiz abi. Görüşürüz abi. Seccade sıkarak almıyor. İman gücü değil yani taştan sektiriyor. Seccadeden sekmiyor çünkü. O ayarlıyor.